Yapmayın yeter. Aa, yanıyorum olamaz, yanıyorum. Yeter. Yeter yapma. Of. Of. Bana da şundan basalım 2 dakika. Yanmayayım ben. Al lan şunu, hadi yanmamazlık vereyim. Uyansana. Aa. Au. Yeter. Yeter, yapma bir şey bana. Neden? Basayım mı? Hatta dur sana şey verelim. Al şunu. Yanmazsın, merak etme. <laughs> Ama şimdi daha kötü bir şey yap. Şunu sana vurayım mı lan? Neyse. Bak oraya gelirsem seni öldürürüm. Apple odadan çık. Tamam. Ne Apple'ı be? Ne Apple'ından bahsediyorsun? Benden bahsediyor. Arkana baksın niye dersin? Lan. Gel lan buraya şimdi. İşim bitti senin. Neyse ben de Pumpkin'in yanına gideyim. Aa! Dedektif Pumpkin. Hı? Hı. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz burada? Çekilsene az bakayım. Ne? Ne yaptınız burada? O gizli şeyi sakın belli etmeyin. Al lan şunu, hemen uyuma numarası yapma. Bas şunu. Aa, yapma lan. Hadi.
Yok oldu. Neyse. Ben de hemen yerime gideyim. Bizim robota ne oldu? Ama daha yapmadı ki. Tamam. Ama şuna baksana, ne güzel bir gün. Evet ya, çok güzel. Neyse kanka, ben atlıyorum. Aşağıda atlama oğlum. Lan oğlum o. Lan ne yapıyor Pumpkin? Hayır Melon. Hı? Ne yapıyorsun lan burada? İşin bitti senin. Melon'a ne yaptın lan? Beni itti, senin yüzünden Melon aşağı düştü. Hayır, ikimiz de düşeceğiz. Ben de düşmeyeceğim. Acaba Melon'a ne oldu? İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Of ya. Of. Allah. Oh. Git lan aşağı. Bacağım koptu senin yüzünden. Lan oğlum, bir daha çökecek. Kaçmam gerekiyor. Lan. Saldırın. Gelin lan. Alın lan. Oğlum nasıl olmuyor? Kaç kere sıktım. Gel lan. Oğlum yeni teknolojimizin tadına bakacağınız ha. Oğlum sizinle görüşeceğiz lan bir gün. Bir gün sizi, bir gün robotumuz tamamlansın. Bir gün sizinle görüşeceğiz. Bir gün işinizi bitireceğiz. Neyse ben de gideyim baş. Bugün ne güzel gün ya. Oğlum harbiden çok güzel bir gün. Lan oğlum ne yaptın? Lan oğlum arkadaşıma ne yaptın? Aha, ben arkamdan kaçıyorum.
Onu öldürdüm. Öldürdük onu. <laughs> Onları daha doğrusu. Kanka. Şunu da alsın. Oğlum acaba Melon'a ne oldu ya? Çok merak ediyorum ona ne oldu diye. Belki de bayağı hasar aldı. Belki de öldü. Nereden bilebiliriz ki? Neyse ben de bari şuradan silahlar alayım da. Oğlum ben buraya şeyler koymuştum. Apple'la kaktüs vardı burada. Ben geldim. Oo, ne yapıyorsun burada? Silah mı hazırladın? Evet, alacağım mı? Ne var? Bir tane elektrikli silah var. Bir tane de proton var. Bir tane de railgun silahı var. Ne alacaksın? Ben railgun alsam olur mu? Olur tabii ki de alabilirsin. Tabii ki de alırsın. Alabilirsin. Şöyle. Hı, oy bunda şeymiş ya. Şimdi gideceğim. Savaşmaya gideceğim oğlum. Melon'un intikamını alacağım. Bir şey denemek istiyorum. Buraya tomatoyu koydum. Ve gazlarını ateşledim. Evet, tamam. Melon'un intikamını alacağım. O zaman ben gider.